Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Gazete başlıkları diyeceğiz şimdi de gazetelerde öne çıkan gelişmeleri, başlıkları, haberleri ekranlarınıza getireceğiz. Fanatik ilk sayfayla başlayalım. Her zaman olduğu gibi transfere ilişkin iddialar yine gazete başlıklarını süslüyor. Dzeko için son kırk sekiz saat başlığını kullanmış gazete. Fenerbahçe'de artık tüm gözler bu transferde Fenerbahçe golcüsüne kavuşuyor. Sarı lacivertli kulübe yakın kaynaklar. Menajer Lucci ile İstanbul'da yapılan görüşmeyle birlikte otuz yedi yaşındaki golcünün transferinin iki gün içerisinde resmen bitireceğini dile getiriyor İtalyan medyasına göre. Fenerbahçe Dzeko'ya senelik dört buçuk milyon avro ödeyecek ve anlaşma iki yıllık olacak. Detaylar bu şekilde. Fener'de Arda seferberliği, milli takım formasıyla attığı golle yine Avrupa'da gündem olan Arda Güler'in bir yıl daha Fenerbahçe'de kalmasını isteyen Sarı lacivertlerde seferberlik var. Başkan Koç dün Genç Yıldız'da bir saatlik görüşme yaptı ve yeni sezon formaları da e, tanıtıldı. Arda ile ilgili haberler var. Arda'dan ee, özellikle e, Ali Koç'la görüşmesi, dün bir saatlik bir görüşme, sonrasında aileyle görüşme. Bakalım Arda Güler nasıl bir karar alacak ailesiyle birlikte gelecek açısından hep beraber e, göreceğiz. E, bu anlamda yine e, gazetelerde Sabah Spor sayfasında Arda'nın e, yol haritası Kim Min-jae e, başlığı atılmış. Fenerbahçe'nin bir sene takımda tutmak istediği Arda Güler'in planı bambaşka. Dev kulüplerin takip ettiği on sekizlik yıldız Sarı lacivertlerin Güney Koreli eski stoperi gibi önce Avrupa'da bir ara takıma gidip kendini göstermek istiyor. Ardından da hedef üst düzey ekipler olacak. Yine Başkan Koç bir saat ikna etmeye çalıştı. Bir diğer başlık olarak da atılmış. Zaten biz de ekranlarınıza getirmiştik bir önceki sayfada detaylı olarak burada da paylaşılmış. Kartal yalnız kaldı. Bir diğer başlık Fenerbahçe'nin teknik direktör adaylarından Volkan Demirel Hatayspor'da devam edeceğini açıkladı. İsmail Kartal artık yeni hoca listesinin ilk sırasında şeklinde e, hoca adayları açısından da İsmail Kartal'ın ismi e, bakalım açıklanacak mı yönetim kurulu tarafından? Bu hafta çok kritik bir hafta. Arda'nın geleceği, takımın başına kim gelecek sorusu cevap bulacak mı, bulmayacak mı onu da göreceğiz. Ali Koç sürprizlere açık bir başkan profili çizdi bundan önce. Bundan sonra böyle olacak mı göreceğiz. Ali Koç samimi değil. Bu anlamda Aykut Kocaman'ın da bir röportajı vardı. Dün özellikle sosyal medyada da çok konuşuldu. Kocaman Ali Koç'un Aykut Kocaman'ı göndermek hataydı sözlerini samimi bulmuyorum. Bu beş senede yüzlerce isim adı geçti. Bir tek benim adım geçmedi. Bir hata olarak görülüyorsa bunun düzeltilmesi lazımdı. Bu yüzden samimi bulmuyorum derken ben bu denklemin içinde asla olmadım, olmayacağım ifadelerini de kullandı Aykut Hoca. Fotomaç Fenerbahçe sayfasına bakalım. Son sayfamız gelsin Fenerbahçe'den. İşte yeni formalar, beş yıldızlı forma olarak tanıtılmış. E, Fotomaç Fenerbahçe sayfasında. Fenerbahçe iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda giyeceği beş yıldızlı yeni formaları dün tanıttı. Detaylarını yine oyuncular, Batshuayi, Ferdi, yine e, kadın takımından oyuncular Arda Güler'in fotoğraflarını sizler de görüyorsunuz. En güçlü aday İsmail Kartal, Volkan Demirel kapıları kapattı. İsmail Kartal en büyük aday olarak kaldı. Şimdi gözler Başkan Ali Koç'a çevrildi. En kısa zamanda Kartal'ın açıklanması bekleniyor. Başlıklar özellikle İsmail Kartal, Arda ve Dzeko üzerine ki bu sayfada da Arda Savaşı başlığı atılmış. on sekizlik yıldız Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında. Bakalım oyuncuyu kim alacak? Türk mücevheri olarak anılıyor Arda. Milan, Ajax, Benfica, Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain ve Sevilla bu yarışta şu anda oyuncuyu transfer etmek için mücadele ediyor. Artık Fenerbahçeli Dzeko, Boşnak golcü İstanbul'a gelecek ve kendisini sarı lacivert renklere bağlayan imzayı atacak demiş e, gazete. Başlıklar bu şekilde Fenerbahçe'den. Fenerbahçe'de konuşulması gereken bence ilk konu teknik adam kim olacak sorusu.
Evet, yerli bir hoca bekleniyor. Tabii ki bir sürü başlık var. İşte İsmail Kartal ismi şu an ön planda ama ben artık konuşmaktan, tekrara düşmekten bu konuyla ilgili sıkılıyorum.
Yo, aslında rahat ol o konuda çünkü Fenerbahçe camiası buna alışık. Ali Koç'la birlikte böyle bir alışkanlık ortaya çıktı. Her sezonun sonunda yeni bir teknik adamı konuşuyoruz. O teknik adam da kolay kolay gelmiyor. Yani geçtiğimiz sezon İsmail Kartal tırnak içerisinde emanetçi olduğu için belki Jesus'u erken konuştuk ya da Löw'ü erken konuştuk ama İsmail Kartal'a da bu anlamda haksızlık yapıldığını ben kendi adıma e, düşünüyorum. Belki bunun telafisi anlamında yeni e, bir e, teknik adamla çalışacağız. O da Türk teknik adam olacak. Ali Koç'un açıklaması bu minvaldeydi. E, bu nedenle de e, İsmail Kartal'ın takımın başına geçmesi konuştuğum tüm Fenerbahçelilerin ortak dileği.
Hı hı.
E, bunu çok net bir şekilde ifade ediyorlar. Hocaya haksızlık yapıldı, bu takım daha iyiydi. Jesus'un gelmesiyle beraber farklı bir oyun tarzına geçildi ama çok da ileriye götürmedi takımı Jesus anlamında. Ortak bir yorum, ortak bir görüş var.
Evet.
Haliyle İsmail Kartal geldiğinde İsmail Kartal'ın bıraktığı takım değil bu. Onun da altını çizelim. E, farklı oyunculardan kurulu ama İsmail Kartal ona rağmen bu takımı yine şampiyonluk potasına sokar. Şampiyon bile yapabilir.
Hı hı.
Ben bu anlamda hocayla e, sahada da e, röportajlarımız sırasında o beyefendi karakteri bile her şeye değer. O nedenle e, oyunu da geliştirirse Fenerbahçe'de, camiye yakından tanıyan bir isim Ali Koç'un deyimi zaten bu.
Çok rahat bir şekilde farklı bir teknik adam aramaya gerek yok ama bu oyuncu grubunun Montella'yı çağırdığını ifade etmiştik. Bunu programda söyledik ama Türk adaylar arasında da İsmail Kartal boştaysa başka bir teknik adam aramanıza hiç gerek yok.
Hı hı. Kesinlikle öyle ama Aykut Kocaman'ın ismi var. Neyse ki Sergen Yalçın artık bu listede yok.
Evet. Hoca anlaştı.
<laughs> Emre Belözoğlu ismi var.
Neftçi bakıyor.
Yani birçok isim var. Bakalım bu koltuğa kim gelecek değerli izleyenler. Senin de belirttiğin gibi Vincenzo Montella ile ilgili aslında oyun anlayışı, işte hatta bazı transferlerin yapılması noktasında danışıldığına kadar haberleri paylaşılmıştı.
Evet.
Ancak böyle bir gündem olmadığı dile getirildi.
Biz de burada okumuştuk. Evet.
Daha sonrasında herhangi bir girişimde bulunulmadığına dair bir paylaşım vardı. Ama İsmail Kartal'ın e, tabii ki burada isteği, şimdi ikinci bir adam olmak istemediğini zaten biz biliyoruz İsmail Kartal'ın böyle bir şey kabul etmeyeceğini. E, İsmail Kartal'ın üstünde bir akıl olacak mı? Ya da İsmail Kartal gerçekten tek adam olarak mı e, sazı eline alacak orada? Bu birazcık bence Ali Koç ve kurmaylarının, işte o yönetimin belirleyeceği bir karar. Ama ben hala bu belirsizliğin son süratte devam ettiğini düşünüyorum. Yani bence orada yine bir karambol anı var Fenerbahçe'de.
Allah Allah.
Ee, kesin gözüyle bakamıyorum.
Neden?
Yani çünkü beni inandırmıyor.
Neden bu karar? Neden bu zaman kaybı?
Yani şöyle, beni inandırmıyor.
Evet yaşanıyor.
Mesela en son o kurulda izlediğimiz görüntüler seni gerçekten bir fikir birliğinin var olduğuna inandırdı mı Fenerbahçe'de?
Asla.